Merhabalar, iyi akşamlar hepinize dostlar. Bursa Ulu Cami'deyiz. Akşamla yatsı namazı arası Ulu Cami'de bir sakinlik, sessizlik söz konusu. Öğlenle ikindi vakitleri Ulu Cami'de bir yoğunluk oluyor. Nereden baksanız 6-7 saf cemaat oluyor ama akşam namazı ve yatsı namazlarında biraz cemaat azalıyor. Yani ziyaretçi de azalıyor dolayısıyla. Şöyle gösterelim. Mihrap ve minberi. Müthiş bir mimari. Burası Bursa Ulu Cami. Bir kardeşimiz Kur'an-ı Kerim okuyor. Allah kabul etsin. Bu caminin, şunu da belirtelim. Bu caminin manevi atmosferi çok farklı. Bilindiği gibi hatırlatalım. Bursa'da Emirsultan Camii de söz konusu. Burasını biliyorsunuz. Yıldırım Beyazıt yaptırmış. Somuncu Baba burada hutbe vermiş, namaz kıldırmış rivayetlere göre. Yani Ulu Cami hakikaten birçok Allah dostunu konuk etmiş diyebiliriz. Belirtmiştik ya, akşam namazı ile yatsı namazı arası vatandaşlar birkaç kişi bir araya gelip akşam namazını eda ediyorlar. Cemaat yapmışlar. Mihrap ve minberi bir de bu açıdan sizlere gösterelim. Allah, Muhammed. Burada bir Allah lafzı var.
Burada da bir kardeşimiz Kur'an-ı Kerim okuyor. Aslında belirtelim, şu L şeklinde olan ayakkabılıkların bulunduğu yer kadınlara ait. Ancak özellikle ikindi ve öğlen namazlarında kadınlar bu kendilerine ait olan yerlerden taşıp şu gördüğünüz yerlerde de namaz kılıyorlar. Çok karmaşa oluyor. Bunu da belirtmiş olalım. Burası Ulu Cami'nin kuzey kapısı. Şadırvanı bir de böyle gösterelim. Bir kardeşimiz ibadet ediyor, namaz kılıyor. Çocuklar da böyle huzur içerisinde Allah'ın evinde beşinci. makam diye ifade edilen Ulu Cami'de oyun oynuyorlar. Şu gördüğünüz kapı Ulu Cami'nin <clears throat> doğu kapısı. Şadırvanın dört bir tarafında gördüğünüz kutuların içerisinde önceden havlular vardı. Bursa Büyükşehir Belediyesi böyle bir hizmet veriyordu, bilmiyorum. Şimdi pandemi sürecinden sonra şadırvanın açılmasının ardından havluları göremiyoruz burada. Onu da belirtelim. Şadırvan sessizliği söz konusu. Bu arada Ulu Cami'nin farklı bir özelliği var. Tek kubbe değil, 20 kubbe üzerine inşa edilmiş. 1800'lü yıllarda büyük depremde yerle bir olmuş Ulu Cami. Yeniden daha sonra inşa edilmiş. Şu gördüğünüz sol tarafta ki buraya sonradan getirildi bu Kabe'nin örtüsü. Hemen yanında daha şimdilerde yapılmıyor ama şu gördüğünüz kapalı mekan itikaf makamıydı. Burada insanlar dünya işlerinden sıyrılıp sadece ibadetle meşgul oldukları yerde. Kabe'nin örtüsünü bir de şöyle gösterelim.
Pandemi sürecinde Ulu Cami'nin şadırvanı kapatılmıştı. Abdest alınmıyordu. Yaklaşık 3-4 aydan beri Ulu Cami'nin şadırvanında Müslümanlar abdest alabiliyorlar. Şu karşımızda gördüğümüz orta sütunun da bulunan müezzin mahveli. Müezzin mahvelinde şöyle bir sıkıntı söz konusu. Müezzinlerin haricinde fazla cemaat almıyorlar. Çökme tehlikesi ahşap olduğundan dolayı olduğunu söylemişlerdi bana bundan 1,5 yıl önce. Dolayısıyla müezzin mahfelini kapatıyorlar, kilitliyorlar. Farklı cemaat gelmesin diye.